Parkımıza dokunma. Poyraz. Parkımız. Herkes tamam mı? Murat Başkan yok mu? Evet arkadaşlar, basın açıklaması yapacağız şimdi.
Evet,
Başkanım siz
sevgili basın,
konuşun, biz de konuşalım.
şimdi bu park Çekmeköy'de, biraz sessiz olursanız ses duyulur.
Furkan Başkan. Evet.
Bu park olayı Çekmeköy'de ikincisi. İlkini kurtardık diye düşünüyoruz. İkinci park olayı da şimdi bir pazar yeri bulamadıkları için burayı bir pazar alanına çevireceklerini söylüyorlar. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis üyeleri olarak bulmuş oldukları bu hibe parayı reddettik. Ama tabii bunların çoğunluğu olmasından dolayı meclisten geçirdiler dün. Biz de bunlara dava açacağız tabii ve görüyorsunuz işte sakinlerimiz burada. Bu mahalleli arkadaşlar sayesinde buranın park yerinin pazar yeri olmaması için buradalar. Hepsine teşekkür ediyoruz. Hep beraber de hareket ediyoruz.
Arkadaşlar şöyle gelin böyle.
Şimdi onlardan beklediğimiz, belediyeden beklediğimiz gelip buradaki halkı dinlemeleri, halkın istediklerine göre hareket etmeleri. Burada olan tüm komşularıma da çok teşekkür ediyorum. Bizden birlikte oldukları için.
Videoyu alır mısın?
Ayaklarına sağlık.
Videoyu.
Yönetici olarak
Evet. Şimdi arkadaşlar.
Meryem Hanım da tüketici olarak.
Tamam. Konuşma yapın siz de, ben de ondan sonra yaparım abla.
Ben Paradise City yönetimine yeni dahil oldum ama 17 senedir burada oturuyorum. Burası sadece biz insanların değil, gördüğünüz gibi hayvanların da nefes aldığı bir yer, oyun alanları. Sizden ricam bütün komşularımızdan, yaşlılarımızın, çocuklarımızın nefes aldığı bir yer.
Evet sayın seyirciler, şu anda Türkiye'deki Çekmeköy yerinde.
Lütfen Ahmet Poyraz'a bu sefer hepimiz birlikte karşı çıkalım, mücadele edelim. Bütün komşularımdan ve mahalleli sakinlerinden bunu istiyorum. Tek ricam bu. Bir deprem toplanma alanımız burası.
Evet arkadaşlar. Bugün burada toplanma sebebimiz hepimiz aynı şekilde biliyoruz. Burada toplanmamızın sebebi burada deprem toplanma alanı olarak kullanılan bir bölge ve Mehmet Akif'te bir tane salı pazarı olan yer var. Orası 3 bölgeye hitap ettiği için burada pazar yeri kurmak istiyorlar ama o salı pazarı Çamlık, Hamidiye ve Mehmet Akif'e hitap ediyor.
Orası halkın pazarı. Sokaktaki bütün Hamidiye, Çamlık ve Mehmet Akif halkı orada pazarın olmasını istediği halde Sayın Ahmet Poyraz burada illaki bir pazarı kurup tekrardan bu kocaman yeşil alanı öldürüp sadece park alanı, pazar alanı yapmak istiyor. Bizler Mehmet Akif Mahallesi sakinleri olarak, ben de bir muhtar adayı olarak geçen dönem 2019 adı muhtar adayı olarak burada halkımızla beraber bu parkın yapılmaması için elimizden gelen her türlü şeyleri yapacağız. Burada Sayın Meclis Üyemiz de söyledi. Burada ikinci park oluyor. Bu parkı asla ve asla Mehmet Akif halkından almasınlar. İstemiyoruz. Bizler Mehmet Akif halkı ve site sakinleri olarak burada bulanmamızın sebebi budur. Hepimiz hep birlikte bu mücadeleyi vereceğiz ve sonuna kadar da devam edeceğiz. Bizlere Sayın Meclis Üyemiz de katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz burada. Gürkan Başkan burada, halkımız burada. Burası halkın kaldığı güzel bir park. Burada deprem toplanma alanı. Burada hayvanları gezdiriyorlar, köpeklerimizi, kedilerimizi. Her şekilde insanlar burada oturuyor, kalkıyor. Şu kadar küçücük bir alana parkın alanına pazar yapılmasını istemiyoruz. Çünkü salı pazarı hepimize yetiyor değil mi arkadaşlar? Salı pazarı hepimize yetiyor. Biz de bunları istiyoruz. Salı pazarının esnafı bile buraya gelmek istemediğinden dolayı burada kalmak istiyor. Ondan dolayı hep beraberiz. Hep beraber olacağız. Bunun mücadelesini vereceğiz ve kazanacağız inşallah. Evet. Hiçbir şekilde parkımıza dokunmasını istemiyoruz. Sayın Ahmet Poyraz, sana sesleniyoruz. Bizler burada mücadele vereceğiz. İnşallah burası park alanı olarak kalacaktır. İnşallah. Hep beraber site sakinleri ve halk olarak. Parkımıza dokunma Ahmet Poyraz lütfen.
Parkımıza dokunma.
Evet, alkış yapın.
Bir şey daha eklemek istiyorum. Haftaya yine aynı bugün saat 4.30'da, bu sefer 4-4.30'da daha büyük bir kalabalıkla herkesi buraya bekliyorum. Daha büyük bir eylem olacak.
Herkes gelsin.
Bütün komşularımız, herkesi buraya bekliyoruz lütfen.
Tüm Mehmet Akif, tüm Çekmeköy'ü bekliyoruz. Evet, 5 dakika burada oturma eylemi yapacağız. Ondan sonra kalkacağız, bırakacağız Lütfen.
Evet, hadi oturalım.
Hep beraber şöyle oturuyoruz. Başkanım gidiyor musun? Tamam.
Keşke bir numara paylaşsaydık. Var var. Var var. Gruplarımız var. Biz sosyal medyada da paylaşıyoruz.
Numara olsaydı grupta.
Yani çoğalırdı. Arkadaşlara da eklerdik. Bizim de daha yeni haberimiz oldu. Biraz yeni başladık. Ben şimdi duydum.
Mahallelerde çocuklarımızın oynadığı, kadınlarımızın vakitlerini geçirdiği bu tür yeşil alanların tabii ranta dayalı imara açılması halkımızı ziyadesiyle üzmektedir. Yani insanlarımızın bilhassa kalabalık mahallelerde bu tür yerlerden başka zaman geçirebilecekleri, çocuklarını eğlendirebilecekleri alanlar çok azaldı. Bu maksatla bu tür yerlerin korunması lazım. Hatta daha çoğaltılması lazım. Siz buradan 2 kilometre, 3 kilometre, 4 kilometre uzakta yeşil alan açabilirsiniz ama bu çocuklar veyahut da anneler evlatlarını nasıl götürecekler o tür yerlere? Dolayısıyla bu tür pazar her yerde yapılabilir ama yeşilin korunması lazım. Bu noktada mahalle halkının, kadınlarımızın, çocuklarımızın yapmış olduğu eyleme bizler de destek olmak durumundayız. Bu maksatla buraya geldik. İnanıyorum ki yetkililer bu kararlarından vazgeçerler. Teşekkür ederim.
Başkanım, neden özellikle parkları seçiyor bunlar? Mesela daha önce bir parkın benzinlik alanı olduğunun eylemi yaptınız ama geri döndü mahkemede, tam bilmiyorum tabii. Neden yer mi yok? Sadece bu çocuk parklarını göz dikiyor bunlar.
Ya tabii şimdi o soruyu ya yapanlara da bir sormak lazım. Ama yeşilin, parkın, çocuk parklarının ranta dayalı ticari müesseseler haline getirilmesinin biz doğru olmadığını düşünüyoruz. Umarım bu kararlarından vazgeçecekler. Kararlarından vazgeçmelerinde ana etken halkın direnç göstermesi, halkın eylemi. Halk eylem yaparsa, kadınlar, anneler çocukları için yeşiline sahip çıkarsa inanıyorum ki bu karardan vazgeçecekler. Halka rağmen bir şey yapılmaz.
Evet.
Tamam.
Teşekkür ederim efendim.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun başkanım. Muhtar dediğim aynı şekilde fark etmez. Davet edilen yerlere gelmiyor. Biz her yerdeyiz. Sayın Başkan. Burayı illaki pazar yapacakmış. Çıkarmış, yok vazgeçmiyor. Evet. Şeyi de almışlar. HB'yi de almışlar. Başlayacaklar. Ulus pazarından hariç salı pazarını buraya toplayacaklarmış. Halbuki salı pazarı Çekmeköy'de 3 mahalle yeter. Mehmet Akif, Hamidiye ve Kendi. Aa, burası toplam işte, toplam şu kadar bir alan. Başkanım. Evet.